Hadi gelin Albert Einstein'ın evrene bakışımızı kökünden değiştiren o meşhur teorisine, özel göreliliğe birlikte dalalım. Bu yolculukta bildiğimizi sandığımız her şeye meydan okuyacağız. Hazır olun. Her şey aslında çok temel bir soruyla başlıyor. Peki, ışık o uçsuz bucaksız uzay boşluğunda nasıl ilerliyor? Bu soru var ya, on dokuzuncu yüzyılın en büyük beyinlerinin uykularını kaçıran bir bilmeceydi. Şimdi o zamanların fizikçileri şöyle akıl yürütüyordu. Sesin ilerlemesi için hava gibi bir ortama ihtiyacı var, değil mi? E o zaman ışık da tek başına gidemez. Onun da içinde yüzdüğü bir şey olmalı. Hatta bu gizemli ortama havalı da bir isim bulmuşlardı. İşte bu maddeye esir adını verdiler. Esiri şöyle hayal edin, bütün evreni kaplayan, görünmez, kütlesiz, tamamen hareketsiz duran bir madde. Evrenin mutlak referans noktası, her şeyin hareketini ona göre ölçebileceğimiz sabit bir zemin gibi. Mantık çok basitti aslında. Hani hareket eden bir arabanın camından elinizi çıkardığınızda rüzgarı hissedersiniz ya, işte aynısı. Eğer dünya bu esir denizi içinde ilerliyorsa, bizim de bir esir rüzgarı hissetmemiz gerekirdi. Ve bu rüzgarın ışığın hızını bir miktar değiştirmesi bekleniyordu. İşte bu fikir fiziğin en meşhur deneylerinden birinin fitilini ateşledi. Amaç basitti. Esirin varlığını kesin olarak kanıtlamak. Albert Michelson ve Edward Morley adında iki bilim insanı bu hayalet esir rüzgarını yakalamak için o zamanın teknolojisiyle akıl almaz hassasiyette bir düzenek kurdular. Yaptıkları şey temelde şuydu. Bir ışık demetini ikiye ayırdılar, birbirine dik iki farklı yola gönderdiler ve sonra bu yolların sonunda tekrar birleştirdiler. Eğer bu rüzgar gerçekten varsa yollardan birindeki ışığın diğerine göre azıcık da olsa gecikmesi gerekiyordu. Deneyi tekrar tekrar yaptılar, farklı mevsimlerde, dünyanın yörüngesinin farklı noktalarında. Hassasiyeti arttırdılar, her şeyi denediler ve sonunda o büyük cevabı buldular. Sonuç neydi biliyor musunuz? Koskoca bir sıfır, hiçbir şey. Beklenen o gecikmeden eser yoktu. Ne kadar uğraşırlarsa uğraşsınlar, ışık hızında en ufak bir değişiklik bile ölçemediler. İşte bu sıfır sonuç fizik dünyası için tam bir felaketti. Yıllardır üzerine teoriler kurdukları o meşhur esir meğer hiç var olmamış, resmen hayalet peşindelermiş. Bütün fizikçiler kara kara nerede yanlış yaptık diye düşünürken sahneye hiç beklenmedik biri çıktı. İsviçre'de bir patent ofisinde memur olarak çalışan yirmi altı yaşında genç bir adam, Albert Einstein. Ve bin dokuz yüz beş yılında, yani o mucize yılında her şeyi değiştirecek o radikal fikri ortaya çıktı.
Einstein'ın dehası tam da burada devreye giriyor. Diğerleri gibi esiri kurtarmak için teorileri yamamaya çalışmak yerine o tam tersini yaptı. Dedi ki, deney ne diyorsa o doğrudur. Ve fiziği sıfırdan sadece iki basit ve sağlam temel üzerine yeniden inşa etmeye koyuldu.
Peki neydi bu iki yeni kural ve nasıl oldu da bu kadar basit görünen iki fikir bizim zaman ve mekan algımızı alt üst etti? Gelin bakalım evrenin yeni oyun kurallarına.
İşte Einstein'ın masaya koyduğu iki temel ilke. Birincisi, fizik yasaları nerede olursanız olun, hangi sabit hızla hareket ederseniz edin, herkes için aynıdır. Bunda bir sorun yok. Ama ikincisi, işte asıl bomba bu, ışık hızı herkes için her zaman saniyede yaklaşık üç yüz bin kilometredir. İster durun, ister ışık hızına yakın bir roketle gidin, o lazer ışınının hızını hep aynı ölçersiniz. Kulağa basit geliyor olabilir ama işte bütün o akıl almaz sonuçlar tam da bu ikinci kuraldan doğuyor.
Şimdi bir düşünün, hız dediğimiz şey nedir? Yol bölü zaman. Eğer bu denklemde hız sabitse, yani ışık hızı asla değişmiyorsa ama gözlemcinin durumuna göre yol değişiyorsa, o zaman denklemin diğer tarafındaki zamanın da değişmesi, yani esnemesi gerekir. Einstein'ın vardığı o sarsıcı sonuç buydu. Esneyip bükülen şey zaman ve mekanın ta kendisiydi.
Bunu anlamanın en güzel yolu meşhur ışık saati düşünce deneyi. Elinizde iki ayna arasında gidip gelen bir ışık fotonundan oluşan bir saat olduğunu hayal edin. Her tık ışığın bir gidiş gelişi olsun. Şimdi siz dururken ışık dümdüz aşağı yukarı gider. Ama bu saati alıp hızlıca hareket ettirirseniz dışarıdan bakan biri ışığın artık zikzak çizerek, yani daha uzun bir yol kat ederek ilerlediğini görür. E ışığın hızı değişemeyeceğine göre bu daha uzun yolu alması için ne olması lazım? Tabii ki zamanın yavaşlaması lazım. İşte bu kadar basit ve bu kadar derin.
Ve altını çizerek söylüyorum, bu bir göz yanılsaması ya da bir illüzyon değil. Hareket eden için zaman gerçekten de kelimenin tam anlamıyla daha yavaş akar.
Peki zaman göreliyse iş burada bitiyor mu? Hayır. Zamanla el ele gezen bir şey daha var. Mesafe. Eğer zaman bükülebiliyorsa uzay da bükülebilir. Şöyle bir örnek verelim. Diyelim ki ışık hızının yüzde doksan beşi ile en yakın yıldız sistemi Alpha Centauri'ye gidiyorsunuz. Dünyadan bakan birine göre bu yolculuk yaklaşık dört buçuk yıl sürer. Ama sizin için, o roketin içindeki astronot için hem zaman yavaşlar ve yolculuk sadece bir buçuk yıl sürer, hem de, ve işin inanılmaz kısmı bu, sizin ölçtüğünüz mesafe de kısalır. dört nokta üç ışık yılılık mesafe sizin için bir nokta üç ışık yılına büzülür.
İşte bütün bunlar bize neyi gösteriyor? Uzay ve zaman sandığımız gibi birbirinden ayrı, mutlak şeyler değil. Onlar birbirine örülmüş, hız ve kütle çekimle esneyip bükülebilen tek bir doku. Einstein'ın deyimiyle uzay, zaman.
Uzay ve zamanın bu esnek doğası Einstein'ı bir sonuca daha götürdü. Belki de tüm zamanların en ünlü denklemine.
E eşittir mc kare. Bu denklem öyle havadan gelmedi. Göreliliğin doğrudan bir sonucudur. Çünkü teoriye göre bir cismi hızlandırdıkça, ona enerji verdikçe kütlesi de artar. Demek ki enerji ve kütle arasında bir ilişki olmalıydı. Ve işte bu denklem bize evrenin en derin sırlarından birini söylüyor. Kütle ve enerji aslında aynı şeyin farklı formlarıdır. Kütle adeta donmuş, yoğunlaşmış enerjidir ve enerji de serbest kalmış kütle. Aralarındaki dönüştürücü ise devasa bir çarpan, ışık hızının karesi. İşte bu yüzden küçücük bir maddeden nükleer reaksiyonlarla bu kadar devasa bir enerji çıkabiliyor.
Sonuç olarak özel görelilik bize bir şey öğretiyor. Gerçeklik bizim gündelik sezgilerimizin çok ötesinde, çok daha tuhaf, çok daha esnek ve çok daha büyüleyici bir yer. Zamanın ve mekanın bile mutlak olmadığını anladığımıza göre kim bilir evren daha ne gibi akıl almaz sırlar saklıyordur.